Biz de çok şanslıyız. Hane 41 gibi bir mekan hemen yanı başımızda. Komşuyuz, sırt sırtayız. Zaten inşaat süreçlerimiz falan da birlikte yürüdü. Hacer Hanım da dediği gibi Anadolu'nun en eski buğday çeşitlerini köyümüzde ekiyoruz. Hem de hiçbir tarım zehri kullanmadan pırıl pırıl. Bunu da işte yan taraftaki taş değirmenimizde una çeviriyoruz. Başta Hane 41 olmak üzere çevremizdeki birçok işletme, birçok sağlıklı beslenme konusunda duyarlı insan bu unları bizden alıp ekşi mayalı ekmekler yapıyor. Hane 41 tabii ki konuklarına bu unlardan elde ettiğimiz ürünleri kullanarak çok güzel işte ekmekler, ekşi mayalı poğaçalar, yöresel tatlar sunuyor. Hem de zaman zaman konukları bizi ziyarete geliyor. Biz burada onlara işte ürettiğimiz ürünlerin hikayesini anlatıyoruz, değirmeni gezdiriyoruz. Böyle işbirlikleri de yapıyoruz. Burada yaptığımız bu Anadolu'nun en eski buğdaylarından yaptığımız bu tarımı daha çok insana anlatmak için bir çalışma yürütüyoruz ve Hane 41'de bu konuda bize çok destek oluyor. Ona teşekkür ediyoruz. Hacer Hanım'a teşekkür ediyoruz.